Şöyle iştah kapayan bir taşımız var mı sevgili Belgin?
Var. Şimdi tok tutuyor, tok tutuyor.
Yani kapamasın da dengelesin. Dengelesin.
Ay taşı hem bayanların hormonlarını dengeler hem de tok tutar.
Hı. Evet.
Pirinay taşı da bedendeki yağları yakar.
Şöyle dolu dolu.
<laughs> Evet.
<laughs> Şöyle dolayalım onları. Yani böyle bu pirinalle ay taşını.
Yok. Bileklik yapıyoruz. Şu şekilde. Bakın bu bir kilo tok tutan, dengeleyen bir bileklik.
Bu bileklik.
Evet.
Teşekkür ediyorum <laughs> Belgin'cim.
Evet, bu benim size hediyem olsun. <laughs>
Şimdi eğer bugünden sonra benim kilolar erirse patlama olur herhalde.
Evet. Evet.
Tok mu tutuyor?
Tok tutar. Ayrıca tok tuttuğu gibi, çünkü bakın ay taşı tok tutar. Ayrıca hormonları dengeler. Azurit taşı bedendeki DNA ve RNA oluşumunu, evet, ve pirinite da şurada bakın.
Renkleri de çok güzel.
Bedendeki yağ yakımı.
Aa.
Evet.
Güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde. Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Evet. Çünkü
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Teşekkür ederim. Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma evet derler sürekli, bakın aynen.
İstemese de gene de evet diye.
Artı İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.